Üç renkli marker boyamaya hazır mısın?
Üç renkli mi?
Üç renk kullanacağız.
Hayır.
Üç renk kullanacağız.
O
Gözlerini kapat. Şimdi gel gel yaklaş yaklaş yaklaş.
suratıma pasta.
Ellerini yaklaş yaklaş yaklaş. Üç tane seç. Bakmadan bak. Bakma ama lütfen. Efe bakma.
Bakmıyorum.
Tamam, üç tane boya seç.
Ama anne bu haksızlık.
Hayır, hadi ben de gözlerimi kapatacağım. Söz veriyorum. Bir, iki, üç. Yok, başka mı seçtin? Üç, tamam seçtin.
Bu ne ya?
Sadece bu.
Anne böyle olmasın.
Hayır, hayır, hayır.
Ama anne istemiyorum.
Bakalım kiminki en güzel o. Efe hadi.
Öyle ol. Başka seçsin. Ben gözüm, gözüm açık olsun.
Tamam hadi gözünü açık bakalım seç. Ama sadece üç tane seçebilirsin.
Tamam.
Tamam mı? Seç bakalım.
Hmm.
Ne seçeceksin? Mavi.
Kafası için
Evet. Başka?
sarı, sarı açık sarı.
Evet.
Ya bu hepsi açık bunların ya.
Yapacak bir şey yok. Bakalım ben ne seçeceğim. Benimkiler de var. Başka?
Hmm.
Kırmızı. Elindekiler bitikse burada o renklerden varsa, yani ucu bittiyse buraya, burada o renklerden varsa seçebilirsin, tamam mı?
Tamam.
Ben de seçiyorum. Ben de Efe sana bir şey soracağım. İstanbul'u kim fethetti?
Ki
Bilmiyor musun? Bunu sakın unutma şimdi söylediğimi, tamam mı? Fatih Sultan Mehmet fethetti İstanbul'u. Tamam mı? Bunu ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Şimdi soruyorum. İstanbul'u kim fethetti?
e, yani Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet. Bir kere daha soruyorum. Arkadaşlar size de soruyorum. Siz de cevap verin. İstanbul'u kim fethetti?
Fatih Sultan Mehmet.
Aferin, arkadaşlarımızın da sesini duydum. Şimdi ben de buradan bir resim boyayacağım.
Ben kırmızı bulamadım hiç.
Bakalım. Ay ben de şu, bu camiyi mi boyasam ama bunun renklerini tutturamam.
Renklerini tutturma.
Olmaz. Renk. Ben de şu gemiyi boyayayım. Tamam mı?
Tamam.
Ben de bunu boyayacağım.
Benimki bu.
Başlayalım mı?
Hı.
Hadi başla bakalım. Bakalım Efe Kral Şakir'i nasıl boyayacak? Dilinden başlıyorsun önce.
<laughs>
Ben de bir renk seçeyim.
Necati abi portala girdi.
Ben de şu gökyüzünü boyamaya başlayayım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak.
Seninki biraz uzun sürebilir.
Ha?
Seninki biraz uzun.
Ay baksana. Ben gökyüzünü böyle boyayayım.
Ay.
Yapacak bir şey yok.
E başka renk al. Baş, başka kırmızı aldım ben.
Tamam, devam et sen, güzel yapıyorsun. Ben bayağı iyi gidiyorum ama baksana.
Ben de iyi gidiyorum.
Ha?
Ben de iyi gidiyorum.
Oo, seninki de güzelmiş. Şakir, ne renkler var Şakir'de normalde?
Ee, sarı, turuncu, ee, mavi, kırmızı.
E sende turuncu yok.
Evet, mecburum.
Ne yapacaksın?
Kırmızı yapacağım. <laughs>
Hadi bakalım. Devam et.
Ben de gökyüzünü maviye boyuyorum.
Hile yapacağım.
Hile yapmak yok.
Yapacağım.
Benim maviyle işim bitti.
Benim bitmedi.
Bakalım.
Kasketi kırmızıymış. Şimdi tabletimden baktım.
Ne?
Şey, burası kırmızıymış.
Hadi hızlı ol. Baksana benimkine. Ben burayı bitirdim, gökyüzünü. Şimdi denizi boyayacağım. Sonra gemiyi boyayacağım.
Deniz bence çok değişik olabilir.
Neden?
Bence şey yap.
Ne?
E, lacivertle yap. Çünkü bunu, bununla, bununla yaparsan ay çok aynı olur.
Tamam peki.
Hı.
Şimdi buraları boyuyorum ben.
Şöyle benimki
Ben böyle boyamak zorundayım. Çünkü bitmiş boyaları kullanmaya çalışıyorum ben Efe.
bunları kullanıyorum.
Seninki güzel oluyor ama. Bak ama benimki de bitince güzel olacak inan.
Hı hı.
Diğer renge geçince bana söyle, tamam mı?
Tamam.
Güzel gidiyorsun.
Kız.
Kırmızıya geçmişsin.
Evet.
Şapkasının orası kırmızı mı, emin misin?
Hı hı, tabletimden baktım.
Ha, ben kasketinin orayı da mavi diye hatırlıyordum.
Ee, çok saçma olur bence öyle.
Ha?
Çok saçma olur bence. Bak ama aa, şapkasının amblemi çok iyi oldu.
Bak ben de geçtim. Buraları da maviye boyuyorum. Ha?
Amblem çok iyi oldu.
Evet. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Çok merak ediyorum.
Ben de. Ben sarıya geçtim.
Ben de şu anda geminin güvertesindeyim.
Kasket bitti. Benim bit, bitmedi boya.
Bitti mi? Hemen.
Kaskete geçtim.
Hani bakayım. Sarı. Ha, oralar sarı mı boyanıyor?
Evet, Kral Şakir. Hani hiçbir şey, hiç Kral Şakir izlemedin mi sen?
Bir bakayım mı kapak resmine, çevirsene. Aa, gerçekten doğru boyuyorsun.
Nakarat you, nakarat you, you, you.
Nakarat yok, nakarat yok, nakarat yok. <laughs> Boya bakalım.
<laughs>
Benimki bitti arkadaşlar.
Ben yapıyorum.
Arkadaşlar ben tabii şu anda birkaç renk kullandım. Efe'nin haberi yok. Biraz mızıkçılık yaptım. Bakalım Efe ne yapmış. Bitti mi Efe?
Hayır.
Oo, Efe o ne öyle?
Hı.
Efe?
Evet.
Orada üç renk yok ki, daha fazla renk var.
Seninkini göster bakayım.
Şey, benimkini göstermeyeceğim.
Göster bak. Ben göster bakayım ne var onda da.
Hayır sen. <laughs>
O anne çok çok gerçekten üç renk kullanmışsın anne ya.
Efe ama olmuyordu başka türlü.
Anne ver bakayım. Bir, iki, üç. Aa, aslında üç renk kullan. Dört renkmiş.
Yok annem, üç dört de değil. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben yedi renk kullandım.
Ben bir, iki, üç, dört, beş.
Ha, biraz daha say annem. altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Altı, yedi, sekiz, dokuz.
<laughs>
Dur bari beni de bekle, ben de bitireyim.
Tamam hadi bitir bakalım, bana göster, çok merak ettim. Bitti mi?
Tek damağa ka dam damağa kaldı tek. <laughs>
Tamam. Ama orası boyanıyor mu? Bak bakalım bir. Çevir. Boyanıyor mu?
Kahverengi orası.
Bakalım orayı da.
Damak da pembe olmaz mı ya pembe? Benim pembe.
Vallahi ben kahverengi damak ilk defa sende duydum Efe.
Hayır, burada gördüm ben.
Bitti mi? Tamam. Göster bakalım. Çevir bana doğru.
Ama bir, bir şey ekleyeceğim.
Ama önce bana doğru bir göster bakayım ben nasıl olmuş.
Daha bitmedi ki, boyama var daha bir tane daha.
Ya çok güzel olmuş.
Ama bir şeyi kaçırdık.
Neyi? Onu da sonra boyarız ama tebrik ediyorum.
Anlıyorum.
Çak. Başarılıydı.
Şuraya da bir imza atayım.
Tebrikler.
İmzamı atacağım şimdi.
Tamam.